Arkadaşlar merhaba. Hız sabitleyici nokta com olarak iki bin altı e, Fiat Doblo D iki kasa araca hız sabitleme ve sürüş modlarını uyguladık. Şimdi yakından inceleyelim. Aracımız iki bin altı model e, Doblo görüldüğü üzere. Yine Peugeot ve Citroen'lerin cruise kontrol kolu. E, buradan e, hız arttırma, azaltma, hafızadan geri çağırma, iptal etme. E, frene bastığınızda iptal olur. Debriyaja bastığınızda yine iptal olur. Ee, yine aynı şekilde şu tuşa basılı tutarsak spor, eko ve konfor gibi sürüş modlarımız da aktif. Ee, Doblo D bir, D iki, Albea, Palio bütün araçlara uygulanabilmektedir. Keyifli sürüşler dileriz.